Uygur Türkleri Volkswagen'in Doğu Türkistan'daki fabrikasının kapatılmasını talep ederek Türkiye'deki iş ortağı Doğuş Grubu önünde protesto ve basın açıklaması düzenledi. Türkiye'deki Uygur diasporası Alman otomotiv devi Volkswagen firmasının Doğu Türkistan'daki fabrikasında yeniden eğitim merkezi adı altında faaliyet gösteren kamplarda tutulan Uygurların zorla çalıştırılmasını protesto etmeye devam ediyor. Uygur Diasporası, Dünya Uygur Kurultayı Vakfı ve Doğu Türkistan Yeni Nesil Hareketi öncülüğünde 12 Haziran 2021 tarihi itibariyle İstanbul Sarıyer'de Volkswagen'in Türkiye'deki iş ortağı Doğuş Grubu önünde protesto ve basın açıklaması gerçekleştirdi. Protesto gösterisinde soykırımcıyla üretim olmaz, soykırımcıyla ticaret olmaz sloganları vurgulandı. Özgür Asya Radyosu'nun Uygur bölümü 10 Haziran'da ABD Senatosu Dış İlişkiler Komitesi'nde Sincan'daki vahşet konulu bir ifade oturumunda övüldü. Tanıklığa başkanlık eden Senatör Ed Markey, Özgür Asya Radyosu'nun Çin'de milyonlarca Uygur'un acımasızca tutuklandığını ve Müslümanlara karşı işlenen iğrenç suçları bildirmede ön saflarda yer aldı ve Çin hükümetinin gözaltı kamplarının ve devlet gözetim uygulamalarının varlığını inkar etmesini imkansız hale getirdi dedi. Markey, Çin hükümetinin Özgür Asya Radyosu'nun Uygur servisini susturmak için gazetecilerin Çin içindeki aile üyelerini tutukladığını ve taciz ettiğini, bunun önlenmesi için önlem alınması gerektiğini söyledi. Markey ayrıca böylece bu hafta Senato'nun stratejik rekabet yasası Özgür Asya Radyosu'nun yıllık bütçesinde %50'den fazla bir artışla 70 milyon dolara çıkardı dedi. Tanıklığa Komünizm Kurbanları Vakfı'nda araştırmacı olan Dr. Adrian Zenz, İnsan Hakları İzleme Örgütü Çin Direktörü Dr. Sophie Richardson ve Uygur Hareketi İcra Direktörü Rosan Abbas da tanık oldu. Dünyanın en gelişmiş ülkelerinin oluşturduğu G7 Liderler Zirvesi'nde altyapıları iyileştirmek için yatırım yapmak isteyen gelir düzeyi düşük ülkeler için Çin'e alternatif bir destek planı oluşturulmasına karar verildi. ABD Başkanı Joe Biden destek verdikleri Dünyayı Yeniden Daha İyi İnşa Et planının Çin'in geliştirdiği Bir Kuşak Bir Yol programına daha iyi alternatif sunmasını amaçladıklarını söyledi. Çin'in Bir Kuşak Bir Yol programı çok sayıda ülkede ulaşım altyapısının iyileştirilmesine finansman desteği sağladı. Ancak bu programın bazı ülkelerin borcunu arttırdığı yönünde eleştiriler de var. ABD, Çin'in bu programını borç diplomasisi olarak nitelendiriyor. Avrupa Birliği, İngiltere ve Kanada bu yılın başlarında Çin'e eş zamanlı olarak yaptırımlar getirdi. Bu yaptırımlar Doğu Türkistan'da Uygurlara yönelik insan hakları ihlallerinde bulunduğu iddia edilen yetkililere seyahat yasağı getirilmesi ve mal varlıklarının dondurulmasını kapsıyor.
Aralarında Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler ve MİT Başkanı Hakan Fidan'ın da bulunduğu üst düzey bir heyet resmi ziyaret amacıyla Libya'ya gitti. Dışişleri Bakanlığı resmi Twitter hesabından ziyaret sırasında ikili ilişkilerin ele alınması ve bölgesel konularda görüş alışverişinde bulunulmasının öngörüldüğünü bildirdi. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı da konuyla ilgili bir açıklama yayımlayarak söz konusu ziyaretin NATO zirvesi öncesinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla yapıldığını aktardı. Bu arada Türk heyetin ziyareti 23 Haziran Çarşamba günü Almanya'nın başkenti Berlin'de yapılması planlanan 2. Libya Konferansı'na sayılı günler kala gerçekleşti. Çin'in Guizhou eyaletine bağlı Guiyang şehrinde bir fabrikada zehirli kimyasal sızıntısı nedeniyle 8 kişi öldü. Yetkililer kimyasal sızıntısının fabrika işçilerinin tesisteki bir araçtan böcek ilaçlarında da kullanılan metil formatın sevkiyatını yapmaya çalıştıkları sırada meydana geldiğini belirtti. Fabrikadaki kazada 8 kişi yaşamını yitirirken 3 kişi yaralandı. Çin'de kimyasal maddelerin işlenmesine bağlı ölümcül kazalar son yıllarda yüzlerce kişinin ölümüne neden oldu. 2019'da ülkenin doğusundaki Jiangsu eyaletinde bir kimya tesisinde meydana gelen patlamada 78 kişi hayatını kaybetmişti.